Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün I Am Fish'in karşınızdayız.
on birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
En son bizi kalp sanıp götürmüştüler hastaneye. Değil mi? Demiştim. Bak kalp de var yanımızda. Biz buzun içindeyiz.
Aa, evet.
Nefes alabiliyoruz. Bak.
He, buzun içinde olduğumuz için tamam. Hastaneden kaçış Serhat burası o zaman.
Hastanede mi? Bizi burada adamlar kovalayacak.
Ee, buzumuzu kırdın.
Ay yanlış yaptık. En baştan başladık bölümü.
Ha, tamam.
Çok değişik. Bir galiba şeylerden gideceğiz ya. Bu arada bu çok kaygan olduğu için çok hızlı gidiyor.
Serhat, evet onu diyecektim. Buzun kontrolü nasıl?
İyi ama gidişi çok kötü. Gidişi.
Hızlı gidiyor değil mi biraz?
Evet. Kutunun üstüne düşeceğiz burada.
Tamam, kutulardan yavaş yavaş indik.
Bu peteklerden de uzak olmamız gerek. Erir.
Aa, doğru.
Sıcaklı şeylerden.
Evet, eritir buzu bizi.
Bak orada petek var. Orada petek var.
Checkpoint aldık.
Bu kapıdan gidemeyeceğiz. Şurada bak gördün mü? Orada bir yer var. Oradan gidelim.
Petek var burada. Çok yaklaşırsak hemen eriyor mu Serhat?
Hmm. Hayır. Hemen değil.
Bir yaklaşsak mı acaba, merak ettim.
Bak gördün mü? Böyle şeyler oluyor.
Ha evet, tamam. Cisimlere çarparak durabiliyoruz değil mi rahat rahat Serhat bunda?
Evet bu iyi.
Burası rahat bak.
Bak böyle bu, bunları hiç yapmaya gerek yok. Sadece W A S D mouse. Mouse sadece kamera için işe yarar yani, değil mi?
Evet. Evet, kameranın açısını ayarlıyoruz.
Baş, yani başka yukarı aşağı şey yapmam.
Baksana Serhat, burada çok güzel bir yolculuk oldu ya.
<gasps> Petek. Bu arada burada bizi adamlar kovalayacak.
Petek var.
Burada da adamlar.
Onlardan kaçmaya çalışacağız bir de.
Evet.
O kötüymüş ya.
Bir de onlar arabalardı. Daha deminki bölümde. Şimdi de onlar.
Arkadaşlar geçen bölümdeki arabalarda biraz zorlandık.
Bugün salı.
Evet.
Yine burada şeyden gidelim.
Hadi bakalım, yine gireceğiz oraya.
Galiba burada aynı yer mi? Aynı yer değil ya.
Aynı yer değil oğlum, ilerledik çünkü.
Hmm. Bu arada var ya böyle yukarı çıkıp aşağı inme hiç yok.
Evet.
Yani hiç gerek yok yapmaya.
Evet.
Aynı yer değil. What? Ne? Yok artık, çok hızlı gidiyoruz.
Ne oldu? Ne güzel işte Serhat.
Ah çok rahat. What?
Kırıldı.
Oo, kırılmadı.
Aa, buzumuz Allah'tan kırılmadı. Yok, şey kırıldı.
Hep buzla gidiyoruz bu bölümde. Hep buz.
Evet. Koltuğa ineceğiz.
Oy bura müdürün odası. Hep müdürün odasına giriyoruz ya.
<laughs>
Hep bu var ya şişmekle aynı. Bu şişmekle aynı.
Öyle mi?
Orada da müdürün odasına girmiştik. Burada da müdürün odasındayız.
Aynen. Müdür değil ama burası.
Müdür değilmiş ya. Çek bak.
Evet.
Bak şimdi adamları kovalama serisi başladı.
Checkpoint'imizi alsa mıydık acaba Serhat orada?
Alacağım da gidemiyorum.
Ha, gidemiyormuşuz, tamam. Ben de niye oraya gitmiyoruz diyordum. Yönlendirme gerçekten zor arkadaşlar.
Şimdi adamlardan kaçma serisi başladı.
Sadece hızlıyız. Hadi bakalım, kaçabilecek miyiz?
Tabii. Adamlarla konuşacağız.
Sola mı sağa mı?
Grey gibi.
Bu tarafa sağa.
Sağ.
Zeminde kal.
Who's there?
Bak.
You shouldn't be here.
Geliyorlar Serhat.
Bak orada.
Adamlar dediğin doktorlar herhalde.
Bak hastalar. Bak.
Hastalar da mı var?
Bak orada şey var. Kolu saati de var.
Burada saklanıyoruz.
Burası saklanma yeri.
Sen saklanıyoruz burada.
You can have surgery too.
Şey, Nigal. Nigal yazıyor değil mi?
Evet.
İngilizce bilsim okuyamadım İngiliz.
Hadi bakalım Serhat.
Are you a mob? Do you need surgery? I'm getting quite good.
Hmm. Nereden gidelim buradan?
Bilmiyorum ki nereden gideceğimizi.
Buradan çünkü orada kapalı. Buradan nereye? Accent bak orada accent yeri var. Accent'tan gidelim. Burada orada ekmek var.
Çiçekler falan hep devrilmiş Serhat farkındaysan. Niye öyle acaba?
Bilmiyorum ama biz accent yerinden gidelim. Accent.
Exit'a mı gidelim diyorsun?
Evet accent çıkacağız buradan ya.
Çıkalım hadi artık.
Belki bu kapıyı açabiliriz. Bu hamsi.
Açtık. Aa, checkpoint'i de bulduk.
Ama buradan var ya e, çıkamayacağız. Yine buraya boş. Yani buradan e, aşağı kata ineceğiz.
Nasıl?
Aşağı kata.
He tamam.
Ee, şey çok
Oo, her şey yıkılmış Serhat.
biz çok fena ses çıktı. Ben sesten korktum. Checkpoint. İlerle ilerle.
Bu adamlar peşimize takılacaklar mı yine?
Evet hala var.
Öyle mi?
Çok değişik. Koriferlerinden takip et. Accent yerinden çıktık biz. Bak orada accent var.
Evet, oradan çıktık. Biz nereye gideceğiz? Bu tarafa.
Biz buraya.
Tamam.
Adamın sesi de gelmiyor.
Görmedi bizi.
It's closed. You're interrupting my important practice.
Çok korkutucu. Saklan.
Oradan biri daha gelecek.
Adam adam. Saklan burada saklan. Bizi yok eder.
Şu taraftan çıksak Serhat, değil mi?
Çok iyi olur.
Güzel.
Yönlendirmesi bunun çok zor.
Evet, sağ sol sağ sol bayağı zor oluyor arkadaşlar bunda.
Bardak.
Where are you?
İleri. Şuradan.
Karıştırmadık değil mi Serhat?
Çünkü buraya yeni bölge. Orada saklanma yerleri. Şuradan gidelim. Burada saklanma yeri. Nereden gideceğiz? Bura...
Bilmiyorum ki. Ha, orada checkpoint'imizi gördük.
Buradan.
Gidelim oradan. Şu koltukta durursa tamam.
Bak bura var ya en iyisi. Bura en iyi.
Ne anlamda? Yönlendirme açısından mı diyorsun?
Hayır bura e, adam. Adam kovalamada en iyisi.
Ha, adam kovalamada en iyisi burasıymış. Neden öyle dedi bilmiyorum.
Wherever you are.
Çünkü var ya bak. Bu böyle,
Arkadaşlar hastane yolculuğumuz devam ediyor.
burayı açabilir miyiz?
Açarsın gibi. Ha, üstüne çıkamıyor.
Ama giremiyoruz. Omuzdan arkada
You keep running, I can't help you.
hızlı.
Nere var orada Serhat?
Şuraya. Bak oradan bir kapı var. Oraya mı gideceğiz?
Oradaki bir kapıya nasıl gideceğiz?
Hayır.
Şuradan gidiyoruz ya.
Oradan dolanıp şuraya şuradan çıkacağız.
Are you here for surgery?
Aa, çok hızlı gittiğimiz için buzumuz çarpınca gitti.
Kırıldı.
Evet, kırıldı.
Gitti demeyelim de kırıldı.
Aynen kırıldı.
Çarptı da ondan. Buradan gidiş yok.
Buradan gidiş yok da.
Şuradan. Buradan da giremiyoruz. Girdik girdik. Nereden gideceğiz? Şuradan, şuradan.
Nereden çıkış? Ya şuradan çıkışı varmış, evet.
Hayır, burada değil.
Orada da kapatmışlar zaten.
What are you?
What are you diyor.
Hadi buradan çıkalım Serhat artık ya.
Buradan lanetli dur.
Alttan çıkış yok.
Alttan çıkış yok. Tam gidiyor.
Every second you keep hiding, Bob loses more blood.
Allah'tan bir oraya girdik de bizi bulamadı Serhat.
Korfanlarda ekmek var ama olmaz.
Boş ver, ekmeğin sırası değil.
Ekmeğin gerçekten sırası değil. Buradan gidilmiyor.
Oradan gidildi ya.
Gidildi tam. Harının üstüne girdim. Harının üstüne giremiyoruz. Aşağı ineceğiz. Bizim
Buz kırılmasın.
kırılmaz. Orası kapalı.
Aa iyi.
Oo.
Sonunda.
Sonunda galiba daha adam var mı? Bilmiyorum artık. Artık gerçekten bilmiyorum. Yukarıda bakıyorum böyle. Acaba ne yapabiliriz? <gasps> Ah, nefret.
Aa, ufacık buz oldu.
Hayır hayır.
<laughs> Aynen.
Yine yine bu sefer de kırmızı su bastıracağız. Bu sefer de bu yere kırmızı su bastıracağız.
Tamam. Laboratuvarı. Evet. Laboratuvardayız galiba arkadaşlar. Burada kan torbaları var.
Oh, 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 oh.
Dışarı atladı Serhat yanlışlıkla. R'ye bas ya. Zaten şeyde başlayacağız.
Dışarı değil, yanlışlıkla değil.
Bilerek mi atladın?
Çünkü bunu şey yapmak için.
Ha, tamam.
Yakalayıp yakalamak için. Ah, yakalayamıyorum.
Arkadaşlar şu kan torbalarını yakalamaya çalışıyoruz.
Evet.
Devirdik. He. Kanın üzerinde yüzeceğiz.
Bunun için. Su. Kırmızı su bu.
Kırmızı su mu?
Evet.
Tamam, kırmızı suymuş arkadaşlar.
Bu da kırmızı su bilmiyorum. Tamam. Galiba buradan da oraya.
Tamamen parçaladık orayı. A B negatif diyor kan grubuna.
Hmm.
Aa. Burada hata, burada hata yapmaman lazım Serhat demek ki.
Aa.
Dikkatli oyna.
Aa, sen yap.
Ben nasıl yapayım oğlum? Hiç alışkın değilim ki.
Hmm. Olmadı.
Yavaş yavaş yap. Yap ama. Aslında sen çok kolay yapabileceğin şey bu Serhat.
Olmuyor.
Sanki biraz niye zorlandı?
Ya saçmalama.
Ha?
Çok zor.
Sen böyle atlamaya rahat alışıksın. Niye zorluk yaşıyoruz burada?
Hmm. Tamam, böyle atlayacakmışız. Anladım.
Anlamış arkadaşlar Serhat. Nasıl peki Serhat?
Şimdi anladım. Böyle e, geriden atlamayacağız.
Değil. Dibinden atlayacakmışız.
Dibinden atlayacağız.
Bütün kanı akıttı Serhat.
Kırmızı suyu.
Evet.
Bak gördün mü?
Aa, hayır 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 hayır.
Yetişmeye çalışıyorum oradan.
Birazcık geriden atla olması. Hayır ya. Niye böyle oldu ki?
Geri gelebiliriz ya sen de.
Ya ama geldik mi? Geldik.
Geldik. Sen de o kadar da şey yapma.
Oğlum bir daha en başa dönmek zorunda kalıyoruz çünkü. Heh. Doğru yere düştü değil mi bu Serhat?
Ee, şey çok akınmadı da tam akıttı. Lan! Oh, ölüm. Eyvah bittik. Oraya gelemiyoruz.
<laughs>
Ben of, yapamam. Serhat yapar diyecektim de.
O ikisini de akıtmamız lazımdı değil mi Serhat?
Onu yapamadık.
Ha yapacaksın gibi Serhat.
Nasıl, ne yaptım ben?
Uzaktan atla bakayım bir daha. Çok mu uzak orası? Olmayacak galiba Serhat. Tekrar başa mı dönelim?
Olur.
Bunu yapabiliyordun zaten kolay. Öğrenmiştin.
Bunu anladım.
Öyle söylemiştin. Evet.
Daha akıtmadan. Son son akıtana kadar yaptım.
Bitti.
De.
Şimdi
En zoru.
arkadaşlar burası zor. Hakikaten zor. Bekle. Öbürüne atlamamız lazım değil mi Serhat şimdi öbürünü? Nasıl atlayacaksın ki oğlum ona ya?
Onu an, anlatıyorum.
Şurada bir şey tutabiliyor muyuz şunları? Yok. Zıplayamıyor ki hiç. Başka bir yere gidecek olabilir miyiz Serhat acaba?
Hmm.
He?
Ne?
Başka bir yere gidecek olabilir miyiz acaba?
Hmm, bakalım. Bu ne? Kırmızı var da.
Bence de onu sürükle oraya.
Yetişemiyoruz ya. İki tane lazım.
Yetişemiyoruz ya. İki tane lazım demek ki.
Olmazsa bir daha deneyelim. Dur. Bir daha deneyelim.
Tamam da ben anlamadım Serhat. Ondan ona nasıl atlayacak bu balık ya?
Bence ilk ona atlayalım.
Tam bence yanlış olur o zaman ama.
Aklım bir şey. Ya ben bunu neden daha deminden beri düşünmedim?
Neymiş o?
Bunu burada şey yapmak.
Ya orada yaparsan kendi kendine de.
Bu, hayır burada burada bak. Burada şey yapmak. Böyle aşağı şey yapmamak. Aşağı atlamadan. What?
Hadi bakalım dene Serhat.
Hayır.
Bak bekle, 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 bekle. Şu ileri doğru atlayabiliyor musun Serhat şimdi?
Evet.
Evet. Oluyormuş. Oldu bak.
Oldu.
Birazcık akıttın sanki onun kanın. Orayı dişlediysen o boşalmıştır. Evet. Olmuş bak, hepsi boşaldı. Kanın hepsi.
Ama çok yok gibi geldi. Bak.
Bence daha iyi. Baksan hepsi oldu işte Serhat.
Şu çok olmadı bak orada.
Oldu oldu.
Tamam. Sen evet oldu şimdi fark. Bak.
Bak şimdi diyebiliyoruz. Tamam.
Evet de bu kırmızı değilmiş bu.
O bizi yanılttı Serhat. Boş ver. Biz ne yapacağımızı bulalım şimdi.
Yanılttı bizi. Evet ya biz ne yapacağız?
Kapıda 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 kırmızı şey var bak.
Kap. Evet onu onu yetişmek için bazı yerlerden bir şey yapmamız gerek. Amacık.
Ona evet yetişemeyiz ya.
Amacık bu dolapları açalım. Kırmızılar var.
Ha, doğru diyorsun.
Belki
Bir şey vardır bizim şurada.
kan boruları, ay, kırmızı su boruları. Hayır hayır şeyler.
Aa, ee, biz zaten en başında bunu yapabilirmişiz. İkinciyi tutmadan.
Hmm, neyse ya.
Tamam arkadaşlar. Siz şimdi gördünüz. Daha kolay yapabilirsiniz artık. Boşu boşuna biz orada ikisini açmaya çabalamışız.
Neyse.
Yani birinci, birincisini açtıktan sonra bu kapağı açarsanız işiniz çok kolay olacak arkadaşlar. Boşu boşuna çabaladık biz.
Evet buradan da zıplayabiliyoruz.
Aynen.
Daha da akıttım. Çok akıttım. Bunu daha da akıtabiliyor muyuz? Daha akıtamıyoruz.
Daha akmıyor oğlum. Bir kere dişledikten sonra hepsi açılıyor bence onun. Akmıyor.
Akıyor. Dur yavaş yavaş da. Sen ne sanıyorsun?
Yo. Ha şimdi aktı.
Bak gördün mü?
Bence daha şimdi yeni dişleyebildin sen onu.
Hayır yalancı.
Ha oğlum ne yalancısı.
Hep şöyle oluyor. Bak bak akıyor akıtıyor gördün mü?
Bakayım. Evet şimdi akıyormuş. Evet şimdi akıyormuş. Doğru diyormuş Serhat.
Şurada yükseltmeye başladı. Ve bam.
Evet.
Bakalım. Diğer dolaplarda var mıdır? Mesela kırmızı olan bu.
Aç oğlum.
Evet. Vardır var var.
Niye kapattın? Kendi mi kapandı?
Kapatamadım. Şunu kapatalım olmadan. Bunu açalım.
Var orada da.
Evet orada da var. Acaba ya şey yaptım mı? Şey yapmışım. Çok görünmüyor.
Ne yaptın?
Bitirmişim.
Rengi değişik oluyor zaten bitince Serhat.
Göremedim. Buradayım ya. Akıttığında göremiyoruz çünkü suyun içinde.
Evet akıttı görünmüyor. Bu da bitti.
Tamam aa, oldu. Hadi on.
<laughs> Çok garip dişliyor Serhat değil mi? Bizim, bizim kedimiz gibi.
Galiba oldu mu? Oldu. Of.
Yeterli mi bu?
Hayır bir de şu vardır. Bak.
Bence de bunu da aç.
Bunu da açayım ya. Başka da artık yeterlidir.
Bence de yeterli olsun ya. Aynı şeyi yapıyoruz çünkü.
Hadi. Oluyor. Oldu mu?
Bayağı yükseldi Serhat.
Oldu. Oy, fena yükseldi. Yetişir.
Yetişir mi?
Yetişir. Ben sana dedim. Ama alttan yapmak gerek.
Evet.
Geri mi?
Evet, süper.
Huu. Bam.
Ha, kan şimdi bütün koridora şey. Aa, kapanacak kapı Serhat.
Neyse.
Ya şu checkpoint'i al da burada rahatlayalım bir Serhat.
Bak buradan diğer ok burayı gösteriyor.
Evet abi, gösteriyor orayı.
Okun dediğini yapalım.
Tamam, şimdi zaten tek yön var herhalde.
Şimdi ok. Okey ok. Ok yok, tek yön. Tek yön oldu. Bak orada koşuş var.
Ha, orada bir şey var.
Oraya git dedi.
Evet.
Bossa diğer bak altında bossa yazıyor. Diğerinki de <gasps> kuru kafa.
Kuru kafa Serhat.
Ok yok galiba. Ok yok olmadığı için kuru kafanın oradan gideceğim.
Bir oraya git bakalım.
Hmm, başka ok var mı işaret? Piş piş. Yok. İşaret de kedi gibi çağrılır mı? Var.
Orada bir şey var.
Şuradan gideceğiz galiba. Aşağı in, aşağı ineceğiz tamam.
Aşağı mı?
Buradan aşağı ineceğiz. Bak burada dolanma yeri, burada dolanacak. Exit! Gördün mü Exit'ı?
Exit var orada.
Bundan sonra biz galiba hastaneden kırmızı su bastıracağız, tamam mı?
Kaçıcı. Tamam.
Sonracığıma e, şey yapacağız. Hmm, hmm.
Burada ne diyor Serhat? Yukarı gösteriyor burada da.
Ş- ş- bunu bak ben buraları açacağım çünkü yeterli değil. Bunları açacağız.
Tabii su seviyesi yeterli değil. Bunu nasıl açıyorsun?
Şunu açacağız. Bunu mu açacağız? Nerede? Açacak bir şey olmalı. Mesela bu nasıl açabiliriz?
Yukarıdan açılır. Bunun da vanası gibi bir şey var ama.
Hmm. Delikli gibi. Bu buraya basıp bu açılıyor çünkü bak. Buraya da basamıyoruz ya.
Oraya da basamıyoruz ya.
Arayalım bakalım. Belki bir şey var. Hmm. Bir deneyelim. Yukarı.
Devirebiliyor musun bunları? Devrilmiyor tabii. Tutamıyorsun bile.
Hmm.
Bir gerilere git bakalım. Belki gerilerde bir şey vardır. Bunları açacağımızı biliyor musun ama her türlü?
Ay bak bu yukarı diyor. Demek ki hmm, yukarıdaki bir şey mi?
Ya suyu yükselt demek istiyor bence ama.
Evet, suyu yükseltti ya. Anladım. Ses de garip.
Aynen, müzik farklılaştı bayağı bir Serhat.
Gerilere bakıyorum senin gibi.
Şu gerilerde bir şeyler bulalım ya.
Şuradan gidelim.
Şu kapılar açılmaz herhalde, değil mi? Hiçbir şekilde.
Bak orada açmaya açalım. Belki ileride, çünkü o oradaki oku gösteriyor. Yani e, orada olabilir.
Birisi de aşağı git diyordu bize Serhat oklarda şey ona bakarsan.
Hayır, yo, bence o önemli değil.
Tamam, önemli değil.
Sesten tırsıyorum ben. O yüzden bir an kafamda karışıyor. Müzikten. Hmm. Belki deneyelim. Kan tüpleriyle bir şey yap. Kan tüpleriyle.
Bunlar kan tüpü değil ki.
Kan tüpü nasıl? Yani içinde şey var ya, bu kırmızı su olanlar. Demek istedim. Şu varillere bakalım.
Varillerde bir şey
Üf, ne yapabiliriz?
tutulacak bir şey değil bunlar. Bence biraz dolaş bakalım Serhat. Bir şeyler buluruz belki.
Um,
Aynı yerde beklemenin faydası olmayacak.
bence de.
Burada ne var?
Bura ne? He!
Ha, burada ha işte burada bak.
Kan tüpü! İşte bu, bak buldum.
Bak burada seviniyor, gördün mü?
İşte bu. Bulduk sonunda be ya.
Evet, dolaşmanın faydası bak, gördün mü?
Dolaşmanın faydası. Tamam, şurayı aç. Şimdi
Şimdi yükseliyorsun zaten.
Lord yerinden gideceğiz.
Aynen.
Lord'u takip et ve Excellent düğmeye basabiliriz. <gasps> Ne?
Ne oldu?
Ne? O kadar yükselmiş ki çok. Ya buna zıplamadan basarız biz.
Evet.
Dolmuş. Asansör. Şu, şuraya basayım.
Asansörmüş burası.
Tamam.
Bitti mi?
Animasyon. A, checkpoint.
Ha.
Açalım. Animasyon tamam. Şimdi animasyon çıktı.
Aa. Ha, Greg yine kanlar içinde kaldı Serhat.
Evet. Greg yine. Hayır, kırmızı sulardan. Buradan bir yere atlayacağız. Bölüm bitmeyecek yani.
Ha, daha devam.
Evet ama kısa bir yer.
Arkadaşlarımız tamam, bekleyeceğiz onu.
Bak kanalizasyona.
Hadi tutturamadı.
Dur buraya tutturamadık. Dur heh, buradan.
Ha.
Buradan buraya.
Ha.
Bak oyun. Şimdi buradaki bulmacayı anlatayım mı size?
Anlat hadi bakalım Serhat. Biraz bana doğru gel.
Çok basit. Çok basit. O da şu.
Burayı açmak.
Evet.
<laughs> Evet.
Kırmızı var. Kırmızı var ya. Bam işine girdik.
Çekti.
Denize gireceğiz. Kanalizasyondan denize. Kanalizasyon. Söyleyemiyorum, sen söyle.
Kanalizasyondan denize gidiyoruz arkadaşlar.
Denize gideceğiz.
Sen nasıl söylüyorsun? Söyle bakayım Serhat.
Kanalizasyon.
Tamam, söyledin.
Aa ben de değişik geldi.
Evet.
Kanalizasyon.
Bazen unutuyorsunuz mu demek ki?
Kanaliz kanalizasyon.
Kanalizasyon. Evet, kanalizasyondan denize. Bayağı su.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bir bakalım animasyona. Bence bir bakalım.
Bakalım mı diyorsun Serhat?
Bence de. Ama denize uğraştı. Şimdi ne oldu? Kimler var?
Hepsi geldi.
Söylesene. Hayır, At Recep Şişmek, Serhat Gökhan.
Recep, Şişmek, Serhat, Gökhan. Evet, hepsi geldi Serhat.
Hepsi geldi.
Evet.
Ama çok güzeldi. Hastaneden adamlar, bir sürü bir sürü şeyler ya. İnanamıyorum.
Bu şeyde bitirmiş olduk Gökhan'ı.
Ne?
Pirana'nın üç bölümü de bitirmiş olduk.
Gökhan'a?
Bundan sonra evet, bir final bölümüyle karşınızda olacağız.
Aslında oyun bitmiyor. Final bölümü.
Tek şeyde bitirebilecek miyiz Serhat orayı bir bölümde?
Bence bitiremeyiz. Uzun sürer. Bak animasyon başlıyor.
Uzun sürebilirmiş. Evet.
Bunlar üzülüyor.
Bunlar da arkadaşlarını yine bekliyor sonuncusunu. Ve geldi Gökhan.
Ve geldi. Hayal görüyor sandı ama gerçekmiş.
<laughs> Evet. Arkadaşlar birbirine kavuştu Serhat.
İyi işte şimdi. Burada bu uzun animasyon. Uzun animasyon.
Biz hepsini izleyelim mi ki Serhat?
İzleyelim bence.
Tamam hadi Serhat izlemek istiyor. İzleyelim bakalım.
Acaba ne olacak? Oturayım be. Bak bunlar, evet hepsi.
Tekrar yakalanacak mıyız yoksa bu animasyon? Ya var ya bir türlü yüzümüz gülmüyor Serhat.
Ama bir yerde.
Bak başka arkadaş, arkadaşlar bulacaklar herhalde kendilerine.
Böyle. Hayır.
Kaçıyor onlar bir yerde.
Ba.
Eyvah dedik ve Greg mi yakaladı bizi?
Grey yakaladı. Evet. Bak final bölümü.
Ya Greg var ya. Evet tamam arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerimizde finalle karşınızda olacağız.
Hepsi var. Hepsi. Evet.
Beğendiyseniz videolarımıza like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olalım.
Abone ve yorum yapmayı.
Evet, görüşmek üzere.
Bye bye.